Merhaba arkadaşlar. Küçük Yatırımcının Haftalık Vitaminine hoş geldiniz. Haftaya Tefas'a bakaraktan başlıyoruz. Bakalım fonlar neler yapmış. Ayın yirmi dokuzundan bugüne kadar sayfada elli kayıt dedik. Arkadaşlar, Tefas'ta işlem gören fonlar. En çok kazandıranlar yüzde beş ile diyorum. E, şeriat şirketleri, yabancı hisse senedi fonu, e, yabancı, yabancı teknoloji fonları arkadaşlar. Yabancı fon sepeti, yabancı teknoloji, metaverse, yeni teknolojiler, yabancı yabancı blok zincir vesaire. Hepsi yabancı şirketler arkadaşlar. E, yüzde beş ile bir bakıyoruz. Teknoloji, teknoloji. Evet, yüzde yaklaşık iki buçuk üçe kadar gidiyor arkadaşlar. Sağlık sektörü vesaire. Bu arada bir iki tane de Eurobond görüyoruz. Deniz Eurobond iki nokta yedi, iki nokta dört. Evet, Eurobondlarda da bir hareketlenme var. Yani Eurobondların fiyatları yükseldi arkadaşlar. Faizler düştü. Biraz sonra Türkiye'nin C D S primine de bakacağız bu arada. Bir de en çok kaybettirenlere bakalım. Neler görüyoruz burada? İş Bankası, iştirakleri, hisse senedi yoğun fon. Hisse senedi yoğun fon, bankacılık, banka banka, banka teması, BIST yüz dışı şirketler, tacirler değişken. Evet, burada da yüzde yine yüzde beşe kadar kayıplar görüyoruz arkadaşlar. İlk elli fon içinde. Genelde hisse senedi yoğun fonlar. Burada bir tane orta vadeli borçlanma araçları fonu görüyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Orta vadeli, yani kısa günlük repo falan değil de orta vadeli devlet tahvilleri. Şimdi faizler yükselince ne oldu? Bunlar eskiden alınmış. Bunların faizleri daha düşük değil mi? Yeni, yeni tahvillerin faizleri daha yüksek. O yüzden bunların fiyatları düşüyor arkadaşlar. Onu öyle düşüneceksiniz. Ve de Ziraat Portföy Agresif Değişken Fon'da yüzde bir kaybetmiş. İlk elli içinde, en son elli içinde yerini alıyor. Borsa İstanbul bu hafta ne yaptı? Dünya borsaları arasında ee, en çok kaybettiren arkadaşlar Meksika, e, şeyle beraber, Rusya ile, Rusya ile beraber, Rusya ile beraber en çok kaybettiren borsalar arasında e, ikinci sırada e, Bu ayda ise evet bu ayın en çok kaybettiren borsası arkadaşlar. yüzde dokuzla Borsa İstanbul. Yani savaştaki İsrail bile yüzde altı kaybetmiş arkadaşlar. Türkiye'de ne oldu da böyle biz böyle yüzde dokuz kaybetmeyi hak ettik diyorum. Peki en çok kazandıranlar Nasdaq arkadaşlar yüzde altı nokta altı ile haftayı yine İsrail'de yüzde altı ile Belçika yüzde altı buçukla. Evet arkadaşlar. Genel olarak bütün dünya, e, Karachi, yani Pakistan dahi, Pakistan bakın yüzde dört buçuk artmış. Türkiye'de e, haberler iyi değil. Neden öyle bilmiyoruz. Göreceğiz. Haberler iyi değil dedik. Bir borsamıza bakalım. Birkaç daha takip ettiğimiz endeks var biliyorsunuz. Banka endeksi yüzde üç düştü. Taş toprak yüzde beş düştü. BIST otuz yatay ya da yüzde bir diyelim. Sanayi endekste yine yatay. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Özellikle ilk üç gün, özellikle salı çarşamba günü anormal bir düşüş var borsada. Daha sonra işte biraz bir toparlanma ve de aslında e, perşembe günü kuvvetli bir açılış diyelim. Ondan sonra yatay gidiş, toparlanma, yani öyle yükselen bir endeks yok arkadaşlar. BIST yüz endeksine bir yine bir hafiften uzak bakıyoruz arkadaşlar. Uzaktan bakıyoruz. Alt, aşağıda da altın var. Ee, BIST yüz endeksi bakın on bir Ağustos. Ağustos başından beri, yani son üç aydır böyle bir yatay hafiften aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Bakalım daha ne kadar gidecek? Aynısını hatırlıyorsunuz. Geçen e, Aralık'ta da görmüştük. Aralık'tan ta Mayıs'a kadar altı ay boyunca arkadaşlar borsamız böyle salana salana hafiften hafiften planör gibi inmişti yavaş yavaş. Onun ortasındayız şu an. Öyle görünüyor. Bakalım e, yedi bin yedi yüz puandan yedi bin altı yüz puandan yükselip de işte yedi bin dört yüzleri görebilecek mi bu hafta? Altın yine altın da aynı şekilde arkadaşlar iki bin doların üzerinde ons fiyatı, ons e, dolar altından bahsediyoruz. iki bin on doların üzerinde, o da yatay yatay gidiyor. Bakalım ne olacak? E, sanırım e, savaş haberleri bekleniyor altın içinde. E, dolar bu haftayı yüzde sıfır nokta yedi yukarıda kapattı Türk lirasına göre. Bitcoin yüzde beş yukarıda. Darphane altın sertifikası yüzde bir, bir buçuk aşağıda arkadaşlar. Emtia fiyatlarında bir değişiklik yok. Amerika dedik. Amerika evet yüzde altı.
Nasdaq'ı takip eden Q Q Q yani E T F'i var biliyorsunuz. Orada görüyoruz zaten yüzde altı buçuk yedi yükselmiş durumda. E, S and P beş yüzde yine öyle. Bakın arkadaşlar arka arkaya. Bunlar ne oldu da yükseldi biliyorsunuz. Amerika'da faizleri artırmadılar. Adamlar dediler ki artırmayacağız. He. Ne oldu borsa? Hemen hareketlendi arkadaşlar. O duruşa geçtik. Ee, yani en kötü günler geride mi kaldı acaba diye bir zıplama. Bunlar erken kalkanlar. İlk başta böyle oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bakalım bir göreceğiz bir neler olduğunu. Ee, diğer borsalarda da aynı şekilde. Avrupa'da da aynısı oldu arkadaşlar. Onlar dediler ki bir süre artırmayacağız, oturacağız, bekleyeceğiz. Hepsi beraber yüzde beş, altı, altı buçuk arttı arkadaşlar. Türk lirası cinsinden yüzde yedi arttı. Yabancı fonculara alıp da bekleyenlere iyi haber sonunda. Altın, ons altın fiyatı ne demiştik hafta, bu hafta ya arkadaşlar yatay gidiyor böyle. Haftan yükselme var gibi. E, bu fiyatların hepsi Amerikan doları cinsinden. E, petrol fiyatlarında çok hafif bir düşüş var. seksen dolardı şu an. E, bu da e, V I O P otuz arkadaşlar. O da aynen Borsa İstanbul gibi ilk iki üç gün anormal bir düşüş. Ondan sonra da hafiften bir yatay yükseliş. Ancak yükselişler arkadaşlar böyle çok ani geliyor. Ee, öyle hani ben alayım bekleyeyim. Şuraya bakın arkadaşlar. Bakın pazartesi günü birdenbire arkadaşlar sekiz binden kapanmış. Ertesi günü sekiz bin dört yüzden yüzde beş yukarıdan açılıyor. Yani eline tutanlar o sırada tabii ki e, kar ettiler. Ondan sonra da bir ta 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 bir düşüş. E, Türkiye'nin C D S priminden bahsetmiştik değil mi? Eurobond fiyatlarından falan. Eurobond fonlarının fiyatlarının arttığından. Türkiye'nin C D S primi bu hafta arkadaşlar ciddi bir şekilde düştü. Risk primi şu an dört yüz otuz beş puanda. Bir ara hatırlıyorsunuz dört yüz seksen beşe çıkmıştı ve de dokuz nokta üç getirilerde yüzde dokuz nokta üçü gördük. Şu an bunu, e, şu şeylerde, e, Eurobond fiyatlarında da görüyorsunuz arkadaşlar. Şu son perşembeden beri Türkiye'nin Eurobond fiyatları yükseldi. Amerika'da peki ne oldu arkadaşlar? Amerika'da da tam tersi. Şu Eurobond fiyatı değil arkadaşlar. Amerika'daki faizler yüzde beşten son iki haftada diyelim, son on günde yüzde beşten şu an yüzde dört nokta elli yedi seviyesine geldi. Amerika'da Ne oluyor arkadaşlar? Faizler düşüyor ve de bond fiyatları yükseliyor. Neden? E onların elindeki, elindeki bondlar yüksek faizliydi değil mi? Şimdi faizler düşerse ne olacak? O ellerinde, ellerinde hali hazırda yüksek fiyatlı, yüksek faizli, ellerinde ha-, hali hazırda yüksek faizli Eurobondları tutanlar bayram edecek. Vakıfbank'ın Eurobond hesap makinesine gidiyoruz arkadaşlar. Takip ettiğimiz D G yirmi sekiz şu an getirisi yüzde sekiz nokta elli üçe düşmüş durumda. Yani yaklaşık son bir haftada, yani daha yüzde bir olmadı ama yüzde bire yakın düştü arkadaşlar. Bugün on bin dolar nominal değere sahip Eurobond almak isteyenler on bin sekiz yüz dolar vermek zorundalar. Bu kirli fiyat arkadaşlar, içinde birikmiş faiz dahil. Gerçek alış fiyatı on bin beş yüz otuz dolar. Vakıfbank'ın son fiyatı. Faizi de on dokuz Ocak'ta gelecek. Yani arkadaşlar, uzun lafın kısası, Borsa İstanbul çok kötü gidiyor. Son bir ayın dünyada en çok kaybettiren borsası yüzde onla. Daha kötüsü yok. Bu haftanın da en çok kaybettiren borsası yine. En çok kazandıran da yabancı borsalar arkadaşlar. Özellikle de gelişmiş ekonomiler. En çok kazandıran da e, yabancı borsalar arkadaşlar. Özellikle teknoloji, arkasından DOWJONES vesaire. Onlar da yine Amerikan doları cinsinden yüzde beş buçuk altı ile yedi ile takip ediyorlar. Avrupa borsaları dahil. Neden? Dünya dedi ki sanki dedi enflasyonu kontrol altına aldık. Faizleri artık artırmayacağız. Bir süre böyle tutacağız. Heh. Ve de erken kalkan çok yol alırmış şeklinde fırsatçılar hemen şeyleri kaptılar arkadaşlar. Uzun vadeciler için zaten değişen bir şey yok değil mi? Şu benim <laughs> bu algo e, gelip duruyor. Neyse. Bakın arkadaşlar işte algo da böyle. Kod, program, robot. Neyse diyorum. Bakalım önümüzdeki hafta ne olacak arkadaşlar? Bizim borsamızda artsın değil mi? Yani hani bakın Eurobondcular e, bu hafta memnun. Yabancı teknoloji fonları vesaire tutanlar onlar da memnun. Bir tek hisse senedi yoğun fonlar arkadaşlar kötü gidiyor. Kötü gitti. Neyse. İşte böyle. Kendinize iyi bakın.
Emekli mühendisten benceler, uyarsa.